Vatandaşa sormaya devam ediyoruz. Bakalım memleket nereye gidiyor? Amcam, memleket nereye gidiyor?
Memleket şu anda nereye gidiyor? Felakete gidiyor. Evet, memleketin durumu pek iyi değil. Emekliyiz. Tespih satıyoruz. üç sene oldu emekli olalı. Emekli arkadaş. Bütün emekliler ek iş yapma, yaparak geçiniyoruz. Ne diyelim daha arkadaşım?
Türkiye'nin her tarafında, Avrupa'da yatırım yapıyorsan, ev alırsan yatırım yapıyorsan, sen de yatırım yapıyorsan, Almanya'daki bütün işçilerin iş yerlerini sen satın almışsan, onlar ne diyorlar?
Bir şeyin yok.
Ülke elden gitti mi diyorlar? Yabancı sermaye istiyorlar. Herkes yabancı sermaye istiyor memleketine. Daha düne, dün daha Samsung şey, iki tane Alman boş firmasının fabrikaları kuruldu. Daha dün dün yatırım yaptılar. Yunan, şeyden, Bulgaristan'dan aldı, Türkiye'ye getirdiler. Yabancı sermaye gelir.
Faruk hala boş konuşuyorsun.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Hala boş konuşuyorsun.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Arkana dön bak oraya bak bak sayısalcıya bak sayısalcıya.
Ya ben bakıram, bakir, bakıram.
Sayısalcıya bak. Sattı tüpçüye.
Ya kumar adamın içinde olmasın.
Sattı tüpçüye. Lan içine içine.
Adamın kumar içinde olmasın.
Ters oğlum küfür İçine başlayayım içine.
Adamın tiri. Bak, bana bak bana. Adamın adamın beş tane otobüsü var burada.
Tüpçüye sattı tüpçüye. Tüpçüye.
Kazı kazan kazı.
Tüpçüye sattı.
Altılı oynuyor. Ben niye oynamıyorum altılı?
Lan oynatan seninki devlet.
Ya ben oynamıyorum. Ben niye oynamıyorum? Bir, bin sekiz yüz lira emekli maaş alıyorum. Ben niye oynamıyorum? Ben kumarın peşinde değilim ki.
Ya sen zaten hiçbir şey görmemişsin ki hayatta.
Ne görmemişim?
Ha?
Ben
Ya sen şimdi bir kere röportaj yapıyoruz röportaj.
ben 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 bir
Am sikmezsin göt sikmezsin. Ne işin var oğlum pazarda?
abi benim ne benim ne işim var abi?
Pazarda ne işin var pazarda? E ben içerim. Ben içerim. Sikerim. Ben bu hayata yaşamaya geldim oğlum. Günahı benim. Sevabı herkesin günahı.
Sen niye yaşıyorsan demirem demirem.
Benim günahı. Yapacağım ben iki tane bira içemezsem ben bu memlekette.
Beni yargılama abi, ben Rahman'ı yaşıyorum.
on beş otuz liraya oynayamazsam.
Ben Rahman'ı yaşıyorum, ben Rahman'ı yaşıyorum.
Ha? Oğlum yavrum bak bak bak.
Benim kumarda, karıda, rakıda işim yok.
İki tane iki tane bira içemezsem, bir paket sigara içemezsem neye yarar ya?
Peki seksen dörtte doğalgaz çıktı Türkiye'de.
Evet abi. Evet.
Nerede çıktı?
Abi geliyor geliyor gaza giriyor ya.
Biliyor musunuz?
Nerede çıktı abi?
Siirt'te çıktı. Siirt, Dodan'da. Dodan.
Şu an peki o çıkan doğalgazı kullanıyor muyuz abi?
Nerededir? İşte ben de orayı bilmiyorum hani. Sor.
Ben Tayyip'ten Allah razı olsun diyorum. Bu memlekette, bu memlekette
Ben de diyorum abi aynısını. Bak abi, bak abi on dokuz yaşındayım. Bak cüzdanda para var mı abi? Adam Avrupa ülkesinde abi asgari ücretle dolar kuru üzerinden çalışmıyor mu abi? Adam kaç ay çalışıyor, altına araba alıyor. Ben abi orta cihaz bir telefon alamıyorum performans. Niye abi?
Çünkü maaşını dolarla almıyorsun galiba.
kardeşim bunlar, bu insanlar provokatör.
Dolarla Türk lirasının arasındaki fark niye böyle peki abi?
Provokatör kardeşim. Ta- Tayyip, Tayyip'in sayesinde savunma sanayimizi gördünüz. Yumruğunu masaya vurdu. Daha ne istiyoruz kardeşim? Bizi mahcup etmedi, rezil etmedi.
Abi Rusya'dan eee, şey almıştık, askeri teçhizat. Neydi onun adı?
S dört yüz mü kardeşim?
Ha, S dört yüz, S dört yüz.
Evet. S beş yüz de almalıyız.
Alacağız abi.
Alacağız inşallah. Türkiye'nin önünde artık kimse duramaz.